Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yarın oynanacak olan maçla yirmi birinci hafta başlıyor. yirmi birinci hafta oynanacak Süper Lig maçları Cuma günü iki maçla başlıyor. Cuma günü Eyüpspor Sivasspor maçı çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Saat sekizde başlayacak. Bu maçı Eyüpspor kazanır diye düşünüyorum. Bir diğer maç Konyaspor Bodrumspor maçı yine sekizde başlıyor. Bu maçı da Konyaspor kazanır diye düşünüyorum. Cumartesi Hatayspor Antalyaspor maçı çok ortada bir maç olsa da Hatayspor saha seyircisi avantajıyla kazanır diye düşünüyorum. Hatayspor kazanır. Kayserispor, Trabzonspor, Tra-, Kayserispor'un çok eksiği var. Trabzonspor bunu affetmeyecek bence. Trabzonspor en az dört beş tane gol atar diye düşünüyorum. Trabzonspor rahat kazanır. Başakşehir Samsunspor günün en iyi maçlarından biri cumartesi günü. Saat yedide başlayacak. Ee, Başakşehir zor da olsa bu maçı kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Samsunspor kolay bir rakip değil. Başakşehir de iyi takım, Samsunspor da iyi takım ama Başakşehir bir tık üstte görüyorum. Başakşehir kazanır diyorum. Evet, pazar günü oynanacak maçta Adana Demirspor Kasımpaşa maçı çok ortada olsa da Adana Demirspor zor da olsa kazanır diye düşünüyorum. Göztepe Alanyaspor maçı da güzel bir maç. Göztepe kendi saha seyircisi önünde Alanyaspor'u yener diye düşünüyorum. Ee, Pazar gününün son maçı Fenerbahçe Rizespor maçı. Fenerbahçe e, Rize'yi çok rahat geçeceğini düşünüyorum. En az dört beş tane atar diye düşünüyorum. Pazartesi günün son maçı Gaziantep F K Galatasaray çok zorlansa da Galatasaray bana göre Galatasaray kazanır diyorum. Evet, görüş ve düşüncelerinizi istiyorum. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.